Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer kardeşime aldığım oyuncağı size tanıtacağım. Bunun içinde balıklar var. Balıkların rengi gördüğünüz gibi mavi, sarı, turuncu. Böyle iki tane olta var gördüğünüz gibi birini kaptı. Bakın kardeşime aldığım oyuncaklar, yani ben çok eğleniyorum. Bu yüzden siz de dandik oy- oyuncakları küçüms küçümsemeyin. Ondan sonra bakarsanız arkadaşınız veya kardeşiniz bir tane almış, siz küçümsüyorsunuz. Aynı bende olduğu gibi olduğu gibi e, siz önemini alamazsınız. Ama e, geçen yıllarda anlamaya başlarsınız. İşte bu yüzden öyle her şeyi küçümsemeyin. Uf ya. Şunu tutturamadım. Bunun, bunun içi niye su dolu? Bunun içi niye su dolu? Böyle olmaması gerekiyordu. Bunun içinde kuru olması gerekiyordu. Neden su dolu? Of. Yalnız arkadaşlar balıklar bitene kadar ben çekeceğim. Yalnız siz de videoyu paylaşmayı unutmayın. Siz paylaştıkça bana destek gelir. Abone oldukça. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Olmuyor ya. Oldu. Yalnız arkadaşlar gör, gördüğünüz gibi ben balığının ağzından tutmam gerekiyor. Bakın balık ıslak biraz çünkü gördüğünüz gibi suyun içine koyduk. Burada da su var. Gördüğünüz gibi balığın ağzından tutturuyoruz. Nasıl? Ama ama bazılarınız şunu diyeceğini biliyorum. Abi nasıl tutturuyorsun? Abi sen nasıl tutturabiliyorsun? Abi tam da o nasıl tutuyor derseniz bakın şurada metal bir şey var. Bu bu plastik şey oraya takılınca kolayca kaldırabiliyoruz. Ben videoma devam edeyim. Evet arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi tam altıda, bakın gördüğünüz gibi tam ağzından tutturdum. Ve şu anda şuradaki metal şeye ve şeye takılmış. Gördünüz değil mi? Çıkartmak için de şöyle vurmak yeter. Hafifçe. Hafifçe. O zaman bırak, o zaman bırakıyorum. Ama gördüğünüz gibi tutturmak zor. Gördüğünüz gibi kuyruğundan da tutturabiliyorsunuz. Ama kuyruğundan tutturmak daha da zor. Kolayı ağızdan tutturmak. Benim de video kısa sürsün diye ağızdan tutturuyorum. Ha bu arada abone, ha bu arada hatırlamışken abone olmayı unutmayın. Bakın her videoda bunu görüyorsunuzdur. Abone olmayı unutmayın diye. Para kazanmak için abone oluyorlar. Evet arkadaşlar, video çabuk sürsün diye ben ara sıra böyle elime alıyorum. Bakın arkadaşlar.
Balığı iyice inceleyin. Balığı iyice inceleyin. Gördüğünüz gibi ağzından tutturuyoruz. Buradaki metal şeye takıyor. Nasıl takıldığını siz artık öğrendiniz çünkü çok yukarıda bir metal olduğu için. Kuyruğundan da tutturabilirsiniz. Sadece şuraya sıkıştırmanız yeter. Ama eğer oraya sıkıştırırsanız e, oyuncağın kırılma tehlikesi kaç ben de bilmiyorum. Ama eğer oyuncak kırılırsa e, yapacak bir şey yok. Bu, bu ucuz olsa da çok az görünen bir, bir şey. Ama bize markette tesadüfen çıktı. Yalnız gördüğünüz gibi şurada da şey var. Aldığımız kutu önü var. Onu artık bir dahaki videoda gösteririm. Bakın olmuyor işte. Ağzı böyle çok fazla derinde olan şeylerde olmuyor. Bu yüzden ben elimle alacağım. Hem size göstermek için hem de video çabuk bitsin diye. Bakın. Yalnız e, gördüğünüz gibi suyun damlamasından anlamışsınızdır. Bu balıkların hepsi ıslak. Çünkü bunun içine su dolduruyoruz. Doldurmamız gerekiyor. Yalnız gerçek balıklar aynı balıklara benzer. Bakın şimdi ben bu balıkları miyim? Şimdi gözünüzde canlandırın. Ben bu balığa çıkmışım. Ondan sonra balığı buraya bıraktım. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi balığın ağzını, balığın bunu yemesi gerekiyor. Bu yüzden ben takacağım şu şeyini. Evet gördüğünüz gibi ama gerçek oltaların ucunda yem var. Bu yüzden balıklar kendiliğinden ısırıyor. Yani öyle direkt ısırıyor değil. Kendiliğinden ısırıyorlar. Bakın. Balık ucundaki yemi ısırdı. Ama ben ba balığın ama bakın ben şurada yem, yem varmış gibi hayal edin. Ve de balık da bunu ısırmış gibi. Ondan sonra bal ama balıkçıların ama balıkçılar bunu nasıl anlıyor derseniz balıkçıların oltasında hareketlenme oluyor. Bu sırada anlıyorlar. Ama e, suyun ağırlığı sayesinde bir de balık kaçmaya çalışıyor. Onun sayesinde balıklar, balıkçılar yani böyle çok az çok zor çekmeye çalışıyor. Ya gördüğünüz gibi öyle oluyor. Ondan sonra balıkçılar e, ıslanması geçsin diye böyle yapıyorlar. Ondan sonra ölene kadar kovanın içinde tutuyorlar. Öldü mü diye kontrol etmek için balığın yanağına vuruyorlar. Vuruyorlar. Ama bir de böyle o balıklara bakarak balık kuklası da yapabilir, yapabiliyorlar. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve de zil tuşuna basıp tekme atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.